Luftoj njeriu, që të lej emër.
Faleminderit. Hajde se shpresoj që reportazhin tjetër do ta kemi edhe këtu në
Rrofsh, shumë faleminderit, respekt.
Të priftë mbarë edhe ti.
një krah ti, në një në një krah të jenë gjaku yt.
Rrofsh. Shumë faleminderit, rrofsh.
Faleminderit. Hemen akrabalar, akrabalar kimlerdir? İzmir'den Eski Çarşı'da o iki tane kule varmış orada, esnaf kafesi varmış orada. Bizim Dalip dede orada yaşamış, kızları orada yaşamış, torunları orada sünnet olmuş. Evet, Debre Goloborda bölgesinde akrabalarınız sizi seslendiriyor. Lütfen haber verin. Bir ses verin. Özlem gitsin. Asırlık özlem bitsin artık. Bekliyorum. Sevgili dostlar merhabalar. Biliyorsunuz ki yıllardır benim yapmış olduğum televizyon programlarımda Türkiye'den yaşamakta olan Arnavutların Arnavutluk ve Kosova diyarında kendi akrabalarını aramaktadır. Aynı zamanda Kosova ve Arnavutluk'ta yaşamakta olan akrabalar Türkiye'de asırlar öncesinde, yüz yıl öncesinde, yetmiş yıl öncesinde Arnavutluk ve Kosova'dan bölgesine gitmiş olan Arnavutların orada yerleştiler ve bir asır geçti. Kimse kimseden haber almadı. Nesiller böylece koptu ve biz bugün o akrabaları aramaktayız. Şu an yanımda bir hemşerim var ve kendisi akrabalarını arıyor. Kimdir, nerelidir, ne zaman gitmiş, nerelere gitmişler, haber almışlar mı? Hep beraber öğreneceğiz. Pra përshëndetje miq, si gjithmonë me programet e mia me shqiptarët e Turqisë jemi në kërkim të rrënjëve të shqiptarëve. Siç e dimë, shqiptarët janë ato të cilët kanë emigruar nga vendet e tyre, ka qenë emigrimi i detyruar ose ka qenë faktorë të ndryshëm ekonomiko-politik që i ka detyruar njerëzit të lënë vendin e tyre. Dhe sot si gjithmonë jemi në kërkim të një rrënje të një gjaku. Përse i kërkojmë rrënjët? Ne shqiptarët kemi një traditë që nuk bëjmë martesa mes vetes, pra deri në shtatë breze nuk bëjmë martesa. Dhe brezi që do kërkojmë ne sot është brezi i tretë ose brezi i katërt me fëmijët më të vegjël, kështu që nëse nuk gjejmë brezin tonë, nëse nuk gjejmë rrënjët tona, do të jetë ajo fatkeqësi që njerëzit, fëmijët sot do të njihen në rrjetet sociale dhe do të bëjnë martesa mes tyre, ku për gjakun tonë kjo është e ndaluar dhe uh, nuk është e shëndetshme. Sot jam me Etlirin. Etlir, merhaba. Mirëdita. <laughs> Përshëndetje.
Përshëndetje.
Si jeni?
Mirë, si kaluat?
Faleminderit. Sot jemi me ty Etlir Muça.
Po.
Nga jeni ju Etlir? Me rrënjë?
Atëherë unë quhem Etlir Ferit Muça, vi nga njësia administrative Gollobordë të qarkut Dibër.
Ferit Muça. Yani e, Goloborda Büyük Debre'ye bağlı olmuş olan, hani akrabalar gittiği zaman Goloborda dediklerimiz bir bölge var Büyük Debre'ye bağlı.
Atëherë se xhaxhai tim ati, mendoj që ka ikur në vitin një mijë e nëntëqind e dymbëdhjetë, një mijë e nëntëqind e trembëdhjetë.
bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarında e, babasının amcası gitmiştir.
Dhe ka qenë rreth moshës njëzet e tre vjeçe në kohën që ka ikur.
Yani gittiğinde yirmi üç yıllarındaymış. Şimdi bilgilere tek tek hep beraber bakalım. Atëherë të shkojmë kështu. Ti e ke emrin Etlir. Baba yt?
Ferit.
Ee, babay babayt?
Babai Feridit?
Osman.
Osman. Ee, ai
Jo, më fal, babai i Feritit Beqir,
Jo bre.
Beqir.
Osmani është gjyshi.
Ah.
Osmani është gjyshi. Ai që ka vajtur në Turqi, si quhet?
Dalip Muça.
Dalip Muça, yani Türkiye'ye gitmiş olan yirmi üç yıllar, yirmi üç yaşında bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yılında Büyük Debre Goloborda bölgesinde giden Dalip e, Dalip Muça.
Muça.
Dalipi i biri kujt ishte?
I biri Osmani.
E, Dalipi'nin babasının ismi Osman. Po nëna e tij si quhej? Nuk e di. Dalipi sa vëllezër kishte? Sa vëllezër, sa motra?
Ata kanë qenë në veti pesti vëllezër.
Motra ka patur? Jo, nuk e dini.
Nuk jam atje.
Ee, Türkiye'ye gitmiş olan Dalip dedenin e, beş kardeş olduğunu biliyoruz sadece. Pra, pesë vëllezër. Vëllezërit e tij si quheshin?
Beqiri ka qenë gjyshi.
Gjyshi yt Beqiri, pra Beqir, Ramazan.
Po, Ramazani. Edhe kush na mungon, <laughs> mungon.
Beqiri, Ramazani, Dalipi ka vajtur në Turqi, tre,
Po edhe tre të mungojnë.
Tre.
edhe dy kemi.
E, ka qenë Adili, katër, një tjetër s'po më kujtoj tash.
Adili. Pra, yani beş tane kardeş, bu saydığım isimler de kendilerinin kardeşleridir.
Pesti.
Fakat Türkiye'ye geldiği dönemde o zaman da farklı bir hikayesi var. Yani belki de bu anılar anlatılmıştır. Zaten sonradan bir iletişim olmuş, kendilerini davet etmiş, bir kızlar olmuş. Hep tek tek bakacağız beraber.
Edhe Ramazan është i pesti.
Edhe Ramadani, e gjetëm dhe Ramadan.
<laughs> Ramazan, Ramazan.
Ramazani, bir de diğer kardeşin ismi de Ramazan. Hani Türkçe'de biz Ramadan diyoruz. Pra, ai që ka vajtur në Turqi, gjysh Dalipi, ka qenë në moshë njëzet e tre vjeçare.
Po.
Dhe para se të ikte ka pasur një histori më duket interesante, se si ka vajtur para se të shkojë, ka pas diçka.
A, sipas gojdhënave që kam dëgjuar nga tim ati unë, ditën që ka menduar që të iki, unë arratisje quhet ajo. Edhe, domethënë, gjyshi ka qenë pesë vjeç.
Gjyshi yt.
Po.
Beqir quhej gjyshi, po.
Beqiri ka qenë pesë vjeç.
Po.
Ai ka qenë
Yani gideceği günde böyle bir ilginç bir öykü var. Belki de bu öykü anlatılmıştır ve bugün nesilden nesile siz de hatırlarsınız ve evet bu benim akrabamdır diye dersiniz diye düşünüyorum.
e ëma atyre ka qenë duke bërë petlla që të hajnë fëmijët, domethënë stërgjyshja.
Po. Yani e, nine o zaman da hani e, Dalip'in annesi o zaman e, hamur kızartması yani pişi pişiyormuş o zaman.
E ëma Dalipit. Edhe Dalipi kishte kërkuar që të gjejë florit ku i mbante stërgjyshja, domethënë e ëma e vet, që t'i marrë dhe t'iki.
Dalip gitmeye kafaya koymuş zaten ama gitmek için de para gerekiyormuş. Bir de o zaman da bizimkilerin altınları falan vardı böyle naplon laplon büyüklüğünde ve e, onları bir yerlerde saklıyorlardı. Çünkü biliyorsunuz ki o dönemde hırsızlık da olur, eşkıyalar da vardı. Tabii ki bir savaş dönemi zaten ve o altınları bulmak istemiş.
Gjyshi s'ia kishte treguar për momentin e kishte rrahur gjyshin.
Gjyshi sa vjeç ka qenë atë kohë?
Ka qenë pesë vjeç.
Ve e, Etlir'in dedesi yani Bekir isminde giden Dalip'in kardeşi o zaman beş yaşındaymış. Ve e, Türkiye gelen Dalip onu dövmüş.
Kishte rrahu gjyshi dhe ja kishte treguar se ku i mante e me po, t'i tregoj ku i man florit.
Yani e kishte rrahur që t'i tregonte ku janë fshehur, po ku mund ta dinte fëmija që ku janë florit?
Po e dini se të vegjlit shoqërohen me nënat e tyre.
I rrin nga mbrapa gjithmonë.
Sa më të vegjël po. Edhe i kishte treguar në një dollap të vogël, e kishte marrë dhe ishte arratisur drejt Dibrës Madhe që jemi përballë.
Ee, ve kardeşini dövmüş ve Bekir tabii ki dayak yedikten sonra canı yanmış ve e, annesi altınlarını nerede sakladığını, hangi dolapta sakladığını söylemiş ve kafaya takmış gitmeyi. O zaman ne yaşadığını bilemiyoruz. Neden bu kadar çok istemiş gitmek de bilemiyoruz. Ama en sonunda e, o altınları almış ve Büyük Debre'ye doğru yola çıkmış. Yani tamamen kaçmış.
Dhe me sa di unë që më ka tregu im atë, në kohën që është arratisur dhe ka kalu në Dibër të Madhe, se ne jemi përballë në vijë ajrore.
Hı hı.
Dhe kishte hip në xhami në Dibër të Madhe, kishte Dalipi dhe kishte thirrur në xhami që Allah rahmet eylesin, se çka i vjen në Turqi nuk e di.
De, Dalipi.
Edhe kishte thënë që ka vdek Osmani Ramazanit. Osmani ka qenë i ati.
A kishte vdekur ai?
Jo.
Po pse e kishte bërë këtë?
Nuk e di pse e kishte bërë për shaka, dhe ishte çliruar, kishte ikur nga fshati.
Ha, ka vdekur mbase ka thënë në kuptim.
Me fjalë për atë ka vdekur e ka kishte treguar.
Tha,
Aha, e ka thënë mbase se ka hik ai mbase. Edhe ka thënë që për mua ka vdek mbase ose unë për të diçka e tillë,
Mm.
ndoshta ka shpëtuar, ndoshta varet se si ka qenë rrethanat, kushtet, kushtet dihet ajo si kanë qenë.
nuk e kuptoj. O zaman gerçekten e, neden bu kadar çok gitmek istemiş? Yani e, gitmesine e, mecbur bırakan konu nedir bilemiyoruz. Fakat e, kendi köyünde Goloborda'ya gittikten sonra Büyük Debre'ye geliyor ve orada eskiden bir cami varmış. O caminin minaresinde çıkıp ve orada e, kendi babasını öldüğünü anons etmiş. Si e kishte emrin babai i tij? Osman? Babai Dalipit, Osmani.
Po, po.
Ee, ve e, ve o gün camide şöyle babasını Osman'ın öldüğünü diye e, bağıra bağıra söylemiş. Neden söylediğini bilemiyoruz. Belki de o gitmeye karar verdiği için de hani benim için öldü mü demiş. Yoksa e, o gittiğinde artık tamam hani oğlu gitti ve bir daha bulamayacak diye gerçekten yani böyle bir acıdan insan hani evlat kaybı da insanı böyle e, öldü ya ölüm acısını tatıyor bilemiyoruz. Ama öyle bir şey yapmış yani sebepsiz yerde ba- babası yaşa yani hayatta yani yaşıyor.
E, që në ato kohë pastaj
Si kishte ikur, a dini gjë, keni marrë vesh se në çfarë rrugë kishte ndjekur?
nuk për vete nuk di, ka qenë i strehuar si ka qenë koha atëherës në Dibër të Madhe, pastaj është larguar drejt Turqisë.
Me çfarë është larguar, keni marrë ndonjë lajm?
Jo, nuk di gjë.
S'dini gjë. Yani nasıl gittiğini bilemiyoruz. Hangi yolu seçti? Herhangi bir grupta, bir karvanda mı yoksa trenle mi, başka bir şeyle yürüyerek mi bilemiyoruz. Ama Türkiye gittiğini de biliyoruz sadece.
E, Mas, në momentin që ka ikur mas tre viteve u kishte dërguar një letër, si kanë qenë marrëdhëniet e shkëmbimet e letrave atëherë, s'ja kam idenë.
Ve gittikten üç sene sonra ailesine bir mektup göndermiş.
Te letra u kishte shkruar që jam mirë, kam arritur në Turqi, kam zënë toka si që ishte nuk e di, kishte thënë që në Izmir.
Në çfarë vende të Turqisë? Në İzmir. Ha, ve Türkiye'ye gittikten sonra yani şöyle bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarına yakın gitmiş ve üç yıl sonra İzmir'in bir bölgesinde yerleşmiş ve orada bayağı bir toprak elde etmiş ve ailesine mektup gönderiyor ki ben Türkiye'de İzmir'deyim, ben burada bayağı bir toprak sahibi oldum, siz de gelin. Dhe i ka thirrur ato.
Po u kishte thënë që çuani tokat dhe handakët që të prishen dhe hajdeni këtej. Këto nuk kanë reaguar, as kam komunikuar, as kurrgjë. Dhe di që masi është martuar, ka zënë toka, është martuar andej, u ka çuar fotografi këtej te vëllezërit më të mëdhej të nipërve që janë bërë si ne, domethënë fëmijët e gocave.
Në çfarë viti nuk dihet.
Unë nuk di,
Orada yerleştikten sonra bir evlilik yapmış ve evlilikten üç tane e, tre vajzë ka ya. Kishte pasur, nuk e dini.
dy goca ka pas.
Dy, dy vajza. Ee, ve iki tane kız çocuğu olmuş. Belki de daha farklı çocuklar olmuş, bilemiyoruz. Ama iki tane kızı olduğunu biliyorlar. Çünkü o kızlar evlendikten, evlendikten sonra erkek çocukları olmuş. Erkek çocukların sünneti olmuş ve onlara fotoğrafları göndermiştir. Ee, yani düşünsek ki bin dokuz yüz on iki on üç yılında gitti. Belki de bir iki sene sonra evlendiyse, evlendiyse kızların büyümesi yirmi yaş, nerede bulur otuz beş, çocuklar olması bin dokuz yüz kırk yılına yakın olabilir bu tarihler. Pra këto vin afërsisht duke e menduar kohën që ka vajtur martesa, të martohet, të lindë fëmijë, të, mar të martohet vajza, të bëhen nimrat e vitit një mijë e nëntëqind e dyzet, mbase dyzet e pesë, mund të ketë qenë ajo kohë.
Nuk e di që unë di vetëm që vendi ku ka qenë, ku ka jetuar në Izmir.
Po?
Vendi është pas quajtur Kafe Esnaf, dy kullat binjake.
Kafe esnaf?
Esnaf, dy kullat binjake.
Po? Dy kulla binjake. Yani e, İzmir'de yerleştiğini biliyoruz ama yer, İzmir'in hangi bölgesinde yerleştiğini bilemiyoruz. Fakat orada iki tane ikiz kulu varmış ve orada bir kafe e, varmış. Orada yaşamış. Kafe dhe një herë thuaj të lutem esnaf kafesi.
Atëherë se Çarshi e vjetër,
Kaf, e, eski çarşıda esnaf kafesi, esnaf kafesi varmış.
Kafe Esnaf, dy kullat binjake quhesh kanë.
Hmm. Yani İzmir eski çarşı, yani bin dokuz yüz kırk kırk beş elli yıllarında bahsediyoruz. İzmir eski çarşı ikiz binaların olduğu yerde esnaf kafesi varmış ve orada yaşamış.
Dhe detajet tjera di që gocat i kanë pas emra, njëra është Hajria dhe tjetra Xhemile.
Ee, kızların ismi Hayriye ve Cemile imiş. Po atje emrin e kanë mbajtur të njëjtë apo e kanë ndryshuar Dalipi?
Nuk e S'kam, <laughs> kur s'ka im atë informacion jo unë.
Nuk e dini, mbiemrin. Başka e, bildiğimiz de yok. Başka bağlantıları olmamış. Fakat e, bugün üçüncü kuşak, hani saydığımız zaman üçüncü kuşak oluyor kendisi. Ve orada akrabaları bulmak istiyor. Bildiği bilgiler bu kadar. Bu nedenle Türkiye'de ve İzmir'de olan ki tüm e, arkadaşları, tüm hemşerilerimizi, tüm dostlarımızı lütfen yapmakta olduğum bu programların videolarını paylaşın. Bilin ki ben bu programları herhangi bir kazanç amacıyla yapmıyorum. Herhangi bir kazancım hiçbir zaman olmadı. Bundan sonra da olmayacaktır. Fakat biz kökleri bulmak zorundayız. Çünkü bakın üçüncü nesil, eğer üçüncü nesil, dördüncü nesil birbirini bulamazlarsa bunların çocukları sosyal medyada birbirini bulup evlenecekler ki bizim Arnavutlarda yedi göbeğe kadar evlenme söz konusu olamazdır. Ondan sonra sakat çocuklar, özürlü çocuklar ve e, farklı problem, problemler olan nesiller yetiştireceğiz. Yani bu bir kan bozukluğu oluyor. Ato doni t'i gjeni.
Tashi unë kam dëshirë dhe kam ndjenjë që t'i njoh. Unë kam shumë kushëri si puna e këtyre si në brezin tim, por ajo ndjenja për ata është më e madhe se këta që janë.
Ee, benim burada çok akrabalarım var diyor, çok kuzenlerim var diyor. Bayağı bir geniş bir haneyiz. Fakat onlar için bir özlemimiz var diyor. Onlar eksik bizde. Ee, a ndjeni mungesën e tyre.
Po pikërisht prandaj e mora iniciativën që t'ju shkruaj dhe të komunikojmë dhe t'i kërkojmë së bashku.
Është gjaku. Ee, onların eksikliğini hissediyoruz. Bu nedenle ben sana yazdım, iletişime geçtim ve bu anonsu e, yapmaya karar verdim. Po baba juaj, a, kishte dëshirë t'i gjinte?
Tash unë i ngjaj babait tim, ai ka dëshirë, po mundësit aq <laughs> njohuri të gjëra.
Aq. Babası da akrabalarını bulmak istemiş fakat hani o zamanki imkanlar ve fırsatları maalesef ele vermemiş ve bugün bu fırsatımız var ve bulmaya çalışıyoruz. Uh, po sikur t'i gjeni ato, mbas këtij anonsi të dali dikush edhe të thotë po ne jemi këto. Uh, cila do ishte dëshira juaj e parë, të vini në Izmir t'i shikoni atje apo të mblidhni gjakun tuaj dhe uh, t'i prisnit këtu?
Ma mirë do ishte
Këtu? Si do i prisnit për shembull ato?
që të të vizitonin fshatin ku është rritur gjyshi i tyre. E, biles
A keni akoma familje atje në fshat?
po prind atje kanë.
Atje, a?
Ke e njëjta shtëpi që është rritur Dalipi. Po edhe dhoma ku ka ndenjur Dalipi, që ka rrahur vëllain e vet me i tregu florit, ekziston vetëm një mur se është djegur atëherë, po është si dhomë. Ka ndenjur, po, për si kujtim.
Është dhomë akoma. Yani e, oradaki akrabalarını bulmak istiyor. Hatta e, Türkiye gelmiş olan ve bugün hayat tabii ki hayatta değil ama çocukların çocukları hayattadır. E, Dalip dedenin e, hatta yaşadığı odanın duvarı dahi buluyor, bulunuyor. Yani o ev yıkılmış, yanmış fakat o duvarlar bulunuyor. Hatta o odada o kardeşini dövüp ve o altınlar nerede diye söyle anlat e, Teti Teti kardeşinin oldu, o da hala bugün duruyor. Bu akrabaları bulup ve o köye götürmek istiyor. Orada gelin dedeniz, büyük dedeniz nerede doğdu, nerede yaşadı, o köyü, o evi görün demek istiyor.
Di që dhe edhe toka që ka pas ndarë si vëllezër, quhet akoma ajo pjesa e Dalipit, quhet Toka e Dalipit.
E Dalipit. Akoma nuk e ka zaptuar dikush tjetër?
E kanë pasardhësit, por akoma quhet pjesë e Dalipit.
Po të vinë ato sot kërkojnë tokën, çfarë do bëni?
Po do u jap unë tokën time.
<laughs> Bakın orada toprağınız da var ve hala bugün de, de o Dalip'e ait olan o toprak parçası Dalip'in toprağı diye adlandırılıyor ve hatta şunu söylüyorum, belki onlar bugün gelip de o toprağı isterler, ne yapacaksın?
<laughs>
Yeter ki bulayım, ben kendi toprağımı bile vereceğim. Yani böyle akraba her yerde bulunmaz. Sot po vriten vëllezërit me njëri tjetrin për një metër tokë, ti thua që kush krivet e tretë të katërt të vinë?
Jo, unë jam në të kundërtën, unë jam kundra kësaj. Unë jam pro paqes.
Pro paqes, bravo.
Unë i shmangem kufijve dhe konflikteve, më mirë liroj një metër dhe i qetë.
<laughs> Yani bu, diyorum ki bugün kardeş kardeş öldürüyor bir kare toprak parçası için, işte benim e, toprağıma girdin diye bir metrekare.
S'ke pse.
Ben diyor ki barış için, özgürlük için, sevgi için ve aile birleşimi için e, varım. Babam da böyle gördüm. Bu nedenle o akrabalarımı bulmak istiyorum. Atëherë një mesazh të ngrohtë. Imagjino që po të shikojnë, po të ndjekin dhe e, do të lajmërohen.
Atëherë mesazhi i ngrohtë është dhe i ndjenjave që kam momentalisht është që t'i njoh sa më parë, t'i takoj dhe të njihemi, të takohemi sido që t'i kenë punën, daç ata të vinë, daç unë mund të shkoj.
Bir an evvel, bir an evvel sizi bulmak istiyorum. İstersen siz gelin, istersen biz gelelim. Sizi bulmak istiyoruz. Sizi aramızda görmek istiyoruz. A keni dasma që do bëhen në fisin tuaj?
Po dhe dasma janë rralluar.
Janë rralluar, a? Se mbase uh, të mblidheshin për një dasëm.
<laughs> Nuk i di, nuk i di.
I martuar je ti, Etlir?
Jo, akoma se bie shia.
E, bakın hala bekardır Etlir.
<laughs>
Hatta hatta yani sadece buluşmaya kalmasın. Orada da evlendirelim. Olmaz mı? Haydi akrabalar, bir göreyim sizi. Mutlaka ve mutlaka bu röportajı görecek olan o aileden, çünkü yaşamışlar, hani iz olmasaydı, bir haber olmasaydı belki de hayatta yok derdik ama yaşamış, fotoğraf göndermiş, kızları olmuş, kızların çocukları olmuş. Hadi bakalım bir de Türkiye'de damat yapalım mı? Po i them atyre që më qeje beqar, hajde të dalin, se mbase, mbase edhe të, të bëjmë edhe dhëndër nga Turqia, me një vajzë shqiptare, s'diskutohet.
Po. <laughs> Që qa? Pse jo?
Dasma në Tiranë?
Dasma në Tirana, Tirana'da bir düğün konvoyu yapalım, şurada bir çıkalım arabalarla, bayraklarla, Türkiye'ye kadar. Hoppa, şarkı söyleye söyleye. Olmaz mı? Evet, inşallah bu aileyi bulacağız.
Faleminderit atëherë.
Faleminderit dhe juve.
Shpresoj që familja e tyre do të lajmërohet, shpresoj që familja, dikush nga familja e tyre do ta dëgjojë këtë mesazh edhe do të më shkruajë Mimoza, ku jam dhe ta bëj një surprizë këtu në mes të Tiranës të sheshi Skënderbeu.
Po, patjetër.
Përballë Skënderbeu dhe të mos e te sheshi ku po valvitet flamuri.
<laughs> Do jetë shumë bukur.
E, një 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 takim e, siç e bëm sot surprizë tek tezja jote që nuk e lajmëruam, por erdhëm direkt çat kat po i themi në turqisht ramë derës.
Po.
Evet, yani gerçekten sizi bulursam eğer e, Tirana'ya geldiğiniz tam Tirana merkezinde İskender Bey Merdanı var. O bizim kralımız. E, İskender Bey'in, Gjergj Kastriot İskender Bey'in heykelinin önünde Arnavut bayrağının salındığı yerde direkt o atın ayaklarının önünde orada size haber vermeden tanıyor musunuz birbirinizi diyeceğim. Böyle farklı bir buluşma olacak.
Një valle turke në mes të sheshit mas shumë vitesh.
Oo, Thot tezja, teyze diyor ki orada diyor böyle hem diyor o meydanda diyor böyle bir halay çekelim ki diyor tüm Tirana sarsılsın. Faleminderit Etlir. Ke diçka tjetër?
Faleminderit dhe juve. Urime për emisionin, ju ecë të mbarë dhe respekte dhe punë të mbara.
Faleminderit dhe unë gjithashtu ju falenderoj sepse shumë pak njerëz si juve kërkojnë rrënjët e tyre, që unë jam e gatshme gjithmonë dhe gjithmonë e kam theksuar këtë, kam prej vitesh që bëj incizime me shqiptarët e Turqisë, me mijëra me mijëra incizime, me qindra me qindra familje kam bashkuar dhe këtë e kam bërë dhe e bëj akoma në mënyrë humanitare.
Shumë faleminderit.
Edhe programet që kam bërë për T V S-n, edhe programet që bëj për televizionin Rumeli në Turqi prej vitesh, gjithmonë i kam financuar nga ana ime, nuk pres asgjë nga askush, vetëm dua që të nxjerrim sa më tepër rrënjë, sepse kemi humbur. Pse kemi humbur? Kemi humbur nga interesi personal, sepse gjithë shkojmë, mendojmë çfarë fusim në xhep. Por nuk është gjithçka kjo se do vdesim. Pasuria më e madhe është ajo që do lëmë mbrapa, që kur të vdesim, mos na harrohet emri shpejt. Yani arkadaşlar, lütfen akrabalarını aramakta olan ki herkes bana ulaşabilir. Ben bu programlar için biliyorsunuz ki yıllardır televizyonlarda program yapıyorum ve hiçbir zaman para karşılığı bir program yapmamışımdır. Hiçbir zaman bir kazancım olmamıştır. Her zaman cebimde ben masraflarımı yapmıştım ve yapmaya devam edeceğim. Yeter ki köklerimizi bulalım, akrabaları buluşturalım ve ben öldüğüm zaman birileri çıksın da bari hatırlasın, hemen böyle öldüğümde üç gün sonra unutulmayayım. Krejt qëllimi im është ky, që kur të vdes, mos të harrohem për tre ditë, po të paktën të jetoj tre vite më, më shumë.
Atë duhet të luftojë njeriu, që të lejë emër.
Faleminderit. Hajde se shpresoj që reportazhin tjetër do ta kemi edhe këtu në
Rrofsh, shumë faleminderit, respekte.
Të prifte mbarë edhe ti.
një krah ti, në një në një krah të jenë gjaku yt.
Rrofsh. Shumë faleminderit, rrofsh.
Faleminderit. Telefonlarınızı bekliyorum. Tüm programlarımızda lütfen takip edin, bakın ve akrabalarını kaybetmiş olan belki de orada bulursunuz ve iletişime geçin. Hiçbir şey beklemiyorum. Hiçbir zaman beklemedim. Sadece akrabalar birbirini bulsunlar. Evet, telefonları bekliyorum. Arkadaşlar hemen akrabalar, akrabalar kimlerdir? İzmir'den Eski Çarşı'da o iki tane kule varmış orada. Esnaf kafesi varmış orada. Bizim Dalip dede orada yaşamış. Kızları orada yaşamış. Torunları orada sünnet olmuş. Evet, Debre Goloborda bölgesinde akrabalarınız sizi seslendiriyor. Lütfen haber verin. Bir ses verin. Özlem gitsin. Asırlık özlem bitsin artık. Bekliyorum. Hoşça kalın.